Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere 9.0.51 sürümde desteklemiş olduğumuz giriş hareketlerinin silme, düzenleme işlemlerinde eksi bakiye kontrolü desteğinden bahsediyor olacağım. Bir önceki sürümümüz 9.0.50 sürümünde üretim modülündeki serbest üretim sonu kaydı, ters üretim sonu kaydı, üretim sonu kaydı ve mamul parçalama işlemlerinde yapılan giriş hareketlerinde silme düzenleme işlemleri esnasında eksi bakiye kontrolünün yapılmasını desteklemiştik. 9.0.51 sürümünde artık stok modülündeki stok hareket kayıtları, stok sayım iptali, stok hareket virman, serbest stok hareket virman işlemlerinde, fatura modülündeki alış faturası, alış irsaliyesi, ambar giriş fişi, depo transfer kayıtları işlemlerinde, dış ticaret modülünde ithalat iptal işlemlerinde, dekont modülünde genel dekont kayıtları, ithalat iptal işlemlerinde ve müstahsil faturası modülünde müstahsil makbuzu girişi işlemleri esnasında giriş hareketlerine bağlı olarak silme düzenleme işlemleri yapıldığında eksi bakiye kontrolünün yapılması desteklenmiştir. Belirtilen modüller içerisinde artık giriş hareketlerinde eksi bakiye kontrolünü yapabilmeniz için öncelikli olarak program içerisinde çıkış hareketleri için gerekli olan eksi bakiye kontrolü parametrelerinin işaretli olması gerekmektedir. Yani hangi modül içerisinde siz giriş hareketlerinde bir silme ve düzenleme yaptığınızda eksi bakiye kontrolü işleminin çalışmasını istiyorsanız o modülün çıkış işlemleri içinde eksi bakiye kontrolün açık olması gerekmektedir. Bunlar işte eğer ki fatura tarafındaysa satış faturası parametrelerine, stok tarafında stok parametrelerine, dekont tarafında da dekont parametreleri gibi parametre ekranlarına bakıyor olmak gerekecek. Aynı zamanda kullanacağınız kayıtlar esnasında kullandığınız ya da kullanacağınız depolar üzerinde yine eksi bakiye kontrollerinin açık olması gerekmektedir. Eğer ki çıkış işlemleri esnasında eksi bakiye kontrolleriniz yapılıyorsa bu durumda stok parametrelerindeki giriş hareketlerinde silme düzenleme işlemlerinde eksi bakiye kontrolü yapılsın parametresini açtığınız takdirde ilgili modül üzerinde giriş hareketlerine düzenleme yaptığınız zaman bu giriş işlemlerinin eksi bakiye kontrolüne tabi olmasını sağlayabilirsiniz.
Bu kontroller esnasında eğer ki çıkış işlemlerinizde sadece eksi bakiye düşüldüğünde uyarı verilmesi isteniyorsa yine giriş hareketlerinde iptal ya da düzenleme işlemlerinde sadece kullanıcıya uyarı verilecektir. Ancak hem kullanıcıya uyarı verilsin hem de işlem durdurulsun isteniyorsa çıkış işlemlerinde yine işlem durdurulsun parametresinin kullanıldığı takdirde giriş hareketlerinde de yine ilgili kalemin ya da belgenin silinmesi ya da kalemin bakiyesinin düzenlenmesi durumunda eğer ki stok bakiyeleri eksiye düşüyorsa bu işlemin durdurulmasını sağlayabilirsiniz. Bunu bir örnek üzerinden inceleyecek olursak şimdilik bir fatura kaydı üzerinden, fatura işlemleri üzerinden sürecimize bakalım. Satış faturası parametrelerinde eksi bakiye kontrolü yapılsın açık ve aynı zamanda eksi bakiyeye düşmesi durumunda işlemin durdurulması gerektiğine dair parametrelerimiz açık. Stoğumda kullanacağım, yani fatura kayıtları esnasında kullanacağım depom için de yine eksi bakiye kontrolüm açık. Bu durumda stok parametrelerindeki giriş hareketlerinde silme düzenleme işlemlerinde eksi bakiye kontrolü yapılsın parametresini kullanarak giriş işlemlerinde eksi bakiye kontrolün nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle stok hareket kayıtlarından ilgili stoklarımın bakiyelerine bakalım. Kullanacağım stoğum ST1 stoğumun şu andaki bakiyesi 0 ve diğer kullanacağım stoğum ST2'nin de yine bakiyesi 0. Şimdi bu iki stok için bir alış kaydı girelim. Alış faturasına geliyorum. Buradan bir alış faturası kaydı oluşturalım. ST1 stoğum için bir nolu depoma 10 adetlik giriş kaydı oluşturalım. Ve ST2 stoğum için de yine bir nolu depoya 20 adetlik bir giriş kaydı oluşturalım. İşlem sonrasındaki bakiyelerimizi kontrol edelim. ST1 stoğun bakiyesi 10 adet olarak bir nolu depomda görülmekte. Ve yine ST2 için yine bir nolu depomda 20 adetlik bir bakiye görülmektedir. Şimdi bu iki stok için bir çıkış kaydı oluşturalım. Bir satış faturası kaydı oluşturacağım. ST1 stoğum için bir nolu depomdan 10 adetlik çıkış yapacağım. Ve ST2 stoğum için de yine bir nolu depomdan 10 adetlik çıkış işlemi gerçekleştireceğim.
Son durumda stoklarımın depo bakiyelerine bakalım. ST1 stoğum şu anda bir nolu depomda elimde hiç kalmadı. ST2 için ise bir nolu depomda elimde 10 adetlik bakiye görülmekte. Şimdi bu iki stoğumun da kendi giriş hareketlerinden sonra bir çıkış hareketi gerçekleşti. Bu durumda ben ilgili giriş hareketini silmek istersem program bakiyeyi kontrol edecek. Eğer ki bu giriş hareketini sildiğim takdirde stoğun bakiyesi eksiye düşecekse bunu engelleyecek. Çünkü ben işlem durdurulsun seçeneğini seçmiştim. Ancak bakiyesi eksiye düşmüyorsa ilgili belgenin ya da kalemin iptalini ya da düzenlenmesini sağlayacaktır. Şimdi alış faturasına gidelim. Örneğin öncelikli olarak ST1'e bakacak olursak alış kaydından sonra 10 adetlik çıkış kaydı var. Zaten 10 adet girmiştim. Tamamını da çıktığım için bu alış kaydını sildiğim takdirde bu stok eksiye düşecektir. ST2 için ise 20 adetlik giriş yapmıştım. 10 adetlik çıkış yaptım ve şu andaki bakiyem 10 adet. Belgeyi komple sildiğim durumda yine bu stok eksiye düşecek. Ancak kalem miktarlarında bir değişiklik yaparsam çıkış hareketinden büyük bir miktar girersem sıkıntı olmayacak. Ancak çıkış hareketinden daha küçük bir miktarı güncellemek istersem bu sefer eksi bakiyeye takılmasını bekliyoruz. Şimdi fatura kaydı üzerinden kondisyonlarımıza bakalım. ALF 57 numaralı belgemi çağırdım ve bu belgeyi komple iptal etmek istediğim zaman işlem durdurulsun parametresi işaretli olduğu için program bana uyarıyı verdi. Eksi bakiye kontrolünü sağladı ve bu belgeyi ben komple silmek istediğim zaman hangi stoklarda, hangi depoda bu stoğun eksiye düşeceğinin bilgisini verdi. Bu bilgiyle beraber işlemi durdurdu. Kalem bazında bir kontrol sağlamak istediğimde de örneğin ben ST1 stoğumu komple kalemini silmek istersem belgeden yine program bana bu giriş hareketini iptal etmek istediğimde stoğun eksiye düşeceğini dair bana uyarı formunu verdi ve işlem durdurulsun seçeneğini seçtiğim için de bu kalemi silmeme izin vermedi. Eğer ki işlem durdurulsun seçeneğini seçmeseydim program bana bu mesajı verecekti ancak kalemin silinmesine de izin verecekti. ST2 için kontrol edecek olursak da yine ben bu kalemi komple silmek istersem yine eksiye düşeceği için stoğum bana uyarıyı verdi. Ancak uygun bir miktarda güncelleme yapmak istersem de buna izin verecektir. Benim ST2 stoğumdaki çıkış hareketimin bakiyesi 10 adetti. Yani 10 adetten daha büyük olacak şekilde örneğin 11 adet güncelleme yapmama program izin verecek.
Ancak 10 adetten küçük olarak, yani 9 adetlik bir giriş kaydı oluşturmama ise program izin vermeyecek ve buna dair bir bilgilendirme formu sunacaktır karşıma. Yine dediğim gibi burada işlem durdurulsun dediğimiz için bu güncellemeleri yapamıyoruz. Ancak işlem durdurulsun seçmeseydik eksi bakiye uyarısını verecekti. Ancak işlemi yapmanıza izin veriyor olacaktı program. Belgemizi tekrar bu şekliyle kaydedebildik. Şu anda stoklarım eksiye düşmeden belgemde tekrardan bir düzenleme yapmama izin verdi. Ancak belgemin komple silinmesine de izin vermedi. Bu özellikle beraber artık stok modülünde, fatura modülünde, üretim modülünde, müstahsil, dekont, dış ticaret modüllerinden yapmış olduğunuz giriş hareketlerinde bir değişiklik ya da bir silme işlemi olduğunda parametrik olarak bunların kontrolünü sağlayabilirsiniz. Stoklarınızın eksiye düşmesini engelleyebilirsiniz. Daha rahat bir şekilde kontrollü hareket kayıtlarınızın oluşmasını sağlayabilirsiniz. Teşekkürler.